YouTube kanalımın kıymetli takipçileri, bugün 22 Aralık 2024 günlerden pazar. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. Bugün yaptığım basın taramasında değerlendirilebilecek çok sayıda olgu var ama 3 tane olgu değerlendireceğim. Bunların bir tanesi ülkenin sıradan olgularından. İkincisi beni şaşırtan bir olgu. Üçüncüsü ise beni hem çok şaşırtan hem de şok eden bir olgu. Şimdi sıradan olguyla başlayacağım. Hakkari'de görevli bir astsubay var. Ertay Duru, 30 yaşında, daha hayatının başında ama askerlik gibi zor bir meslek yapıyor ve Hakkari gibi zor bir bölgede. Ve bir kadınla nişanlıymış, Ayşe Merve Sadiye, o da 30 yaşında. O da Mersin'de bir hastanede ebe hemşire olarak görev yapıyor ama ayrılmışlar. Sonra Hakkari'den gelen bu şahıs kendi arabasıyla, kadının da arabası varmış. İşte bir şekilde denk gelmişler ve arabanın içinde oturup herhalde niye ayrıldık, barışalım mı vesaire ya da işte benle barış, kadın da belki yok barışmayacağım dediği bir tabloda adam tabancasını çıkarmış. Önce kadını öldürmüş Ayşe Merve Sağ, akabinde de kendini öldürmüş. İkili ölüm, iki tane otopsi, ölüm nedenleri vesaire ortaya konacak. Şu an basın yayın organlarında yer alan öykü bu şekilde. Yani Hakkari'de zor koşullarda görev yapan bir asker ayrıldığı nişanlısını öldürmüş, kendini de öldürmüş. İkisi de 30 yaşında, hayatlarında da görecek çok şey varken ikisi de bu dünyadan gitmiş vaziyette. Şimdi bu işin normal her gün gördüğümüz kadın cinayeti versiyonuydu. İkincisi, buna şaşırdım. İstanbul Çekmeköy'de olmuş. Bir polis otomobiline bir sürücü çarpmış. Yanında da birisi varmış. Tabii polis aracına çarpınca polis aracı sonuçta kamu malı. İşte tutanak tutulacak, gözaltı yapılacak vesaire. Buna direnmiş o sürücü ve yanındaki ve akrabalarına haber vermiş. Gerçekten ben çok şaşırıyorum bu kısmına ama bundan sonraki haber daha da şaşırtıcı benim için. Yani polislere saldırmışlar. 4 polis yaralı. 8 tane gözaltı var. Sürücü firar etmiş. Gerçekten yani hani hiç artık insanlar polise bile saldırmaktan korkmaz hale gelmiş. Nasıl bir döneme denk geldik? İnanın çok şaşırıyorum. Yani Amerika'da falan bir polise saldırmayı aklınızdan geçiremezsiniz. Yani o kadar ağır cezai yaptırımları var ki burada akrabalar geliyor. İşte gecenin yarısı, gece 23.45. İşte bırakın bizim arkadaşımızı, akrabamızı ve onun yanındakini deyip polislere saldırıyorlar. Polisleri de yaralıyorlar. Sonra işte emniyet tabii çoğalınca sayı olarak 8 kişiyi gözaltına almış. Hakikaten bu hızlı şekilde polis mezun edip sahaya sürmenin bazı zararları var. Geçtiğimiz günlerde işte 78 mi 86 yaşında mı ne bir mimarı arabasıyla giderken vurup ölüme sebebiyet olan da bir polis memuruydu. Polisler Çok hızlı eğitimden geçiyorlar ve hızla sahaya sürülüyorlar. Ellerinde de tabanca var ve risk de teşkil ediyorlar. Hatta bir metro istasyonunda güvenlik görevlisiyle tartışmıştı ya da biriyle tartışmıştı. Bundan birkaç ay önce onu da yorumlamıştım. Polis tabancasını çıkarıp ateş etmişti. Yani polise o tabancanın verilme nedeni kamu güvenliğini sağlamak. Bu hani ona bir ayrıcalık güç getirip de millete tahakküm kur şeklinde değil. Bu da tam zıttı. Yani vatandaşlar polise saldırıyor, polisler yaralanıyor. Çok acı bir olay Ümraniye'de de olmuştu. Bir polis memuru kadın silah belinden alınıp hayatını yitirtmişti. Bir suç sabıkası kaydı çok olan kişi 21 yaşındaydı sanırım. Annesi de isyan etmişti. Hani oğlum madde bağımlısı, bir türlü ne ben ne devlet önüne geçemedi şeklinde. Gerçekten değişik bir döneme geldik. Yani polislere saldıralım şaşırtıcı. Hani akrabamız polis arabasına çarptı. Hani neyse zarar ödeyelim aman kamu malına zarar gelmesin diyeceklerine hala üste çıkmışlar. Gerçekten şaşırdığımı itiraf etmeliyim. Ama asıl benim bugün şok olduğum haber şu. Bir tane şahıs Umut kardeş intihar etmiş. Torbalı İzmir'de. Şimdi İstanbul özelinde söylüyorum. Bütün Marmaray istasyonları, metro istasyonları, işte otobüs duraklarında, iskelelerde bir kumbaralar var. Orada bir teypten çocuğum hasta, yardımınızı istiyorum, valilik onaylı kumbara diyen ya da işte stand olan, başlarında kimse yok ve bir tane de değil. 8-10 tane yan yana değişik çocuk resimleriyle. Şimdi hakikaten ülkenin çivisi çıkmış vaziyette. Şimdi ben hep şaşırıyorum. Hani orada bir işte banda alınmış konuşma var. Çocuğum hasta, desteğinize ihtiyacı var diye. Genellikle bu son dönem o kumbaralar SMA denen bir hastalık. Bu bir kas hastalığı ve kas sinir sistemiyle ilgili. Ben hep bunu içerliyorum. Yani bunun bir denetimi var mı? Devlet niye böyle bir şeye muhtaç vesaire. Niye böyle bir şeye muhtaç olduğunu biliyorum. Çünkü Çapa'daki konunun uzmanlarıyla, yani çocuk nörologlarıyla konuştuğumda hep şunu söylüyorlar. Hani bu tedavinin ne kadar etkinliği tartışılmakla birlikte hani tedavisi bu haberlerde de var. 1.819.000 ABD doları diye çok büyük bir bütçesi oldu ve hani Türkiye'nin Sağlık Bakanlığı'nın bu işin üstesinden gelemeyeceğini falan değerlendirdiğimiz toplantılar falan oldu. Şimdi burada İkbal diye bir tane yine SMA denen bu kas hastalığına sahip çocuk varmış. Tabii aile böyle bir bütçeden üstesinden gelemez. Sosyal Güvenlik Kurumu da anladığım kadarıyla karşılamayınca bağış kampanyaları yapıyor. Yani bu konuyla ilgili hani kim destek olursa çocuğun tedavisine yardım olsun diye, ama bu ne kadar denetleniyor? Valilik bu işin neresinde? İzin verdikten sonra bu işi işte bankalara para yatıyormuş, elden para alınıyormuş, dekontlar veriliyormuş falan. Yani Dilan Polatları, Seçil Erzanları bilen bir ülke olarak yani ben bu işin de kesinlikle disiplinsiz ve düzensiz olduğu kanaatindeyim. Şimdi bu paralar toplanınca adamla, yani Umut kardeşle karısı Hatice kardeş arasında da bir husumet oluşmuş. Kadın Adana'ya dönmüş. Adam Torbalı'da kalmış. Anladığım para da geliyor. Bir yerden para da gelmiş ve bir gece kulübüne gitmiş. Sanırım İzmir'de. Çünkü Torbalı'da öyle gece kulübü var mıdır bilmiyorum. İşte buz kovası içinde içki çeşitleri. Tek tek baktım hangi içkiler var. İşte Red Bull denen enerji içecekleri, Coca-Cola gibi içecekler vesaire. İşte adamın para verdiği garsonlara, garsonların mutlu mesut bahtiyar şekilde şampanya açtıkları falan böyle fotoğraflar, videosu yok. Sonra bu haberler çıkınca şahıs Umut Kardeş bir video çekmiş, 1 dakika 54 saniyelik. Ondan sonra ateş silahla kendini öldürecek, tabancayla intihar edecek. O videoyu da izledim. Karısının kocası hakkında hani paraları cebe atıyor, ona para göndermeyin, bankaya yatırın, elden vermeyin, işte usulsüzlük yapıyor diye savcılığa şikayet videolarını da izledim. Yani her şey başıboş vaziyette. Şimdi bu şahıs da video çekince demiş ki hani bana ithamlarda bulundunuz, işte çocuğun parasını yiyor diye yemedim. 360 milyar dolandırıldım Emre Tuğrul tarafından diyor videoda. 360 milyar dediği sanırım 360 bin TL olması lazım. 360 bin TL yeni parayla o şekilde herhalde dolandırılmış Emre Tuğrul. Bir de bir basın mensubu var herhalde, Adem Aksakallı diye. O da işte haber yaptı yapmadı. Bu pavyon işte gece kulübü haberlerini o yapmış anladığım. Ona da sistemi var. Yani Emre Tuğrul'a ve Adem Aksakallı'ya direkt sitem ediyor. Artı işte hiç kimseye hakkımı da helal etmiyorum diyor. Sonuç itibariyle diyor ki işte çocuğum diyor hastaydı. Hani bu konuyla ilgili para topladık. İşte bu fotoğrafları kamuoyuyla paylaştılar. Bizi hani düşman bellediler. Eşim de işte 6 ay önce değil 2 ay önce evden gitmişti diyor. Kadının videosunda 4 ay oldu geleli Adana'ya diyor. Onun akabinde tabancayı nereden buldu bilmiyoruz. Arabasının içinde, bir de arabası falan da herhalde bu paralarla geldi ya da bir araç içinde diyor. Belki kendi arabası, belki değil. Bir dönem ev kirasını ödeyemediğine göre, çünkü Ev kiramızı ödeyemedik falan diye ifadeler de var videolarda. Sonrasında araba sahibi olmak bu parayla ilgili de olabilir. Yani herkes insanların duygularını dibine kadar sömürüyor. Yani ne zaman Marmaray'a, metroya vesaire binsem çok sayıda dilenen insan var. Genel olarak emniyet bizi hep şöyle yönlendirme yapar. Hani dilencilere para vermeyin, onlar istismarcı, hani ihtiyacı olduğu için değil, hani bunu meslek haline getirdikleri için dileniyorlar diye. Açıkçası da bilemiyorum. Yani zaman zaman hani dilencilerin üstünden de işte şu kadar para çıktı, 10 bin lira çıktı, 20 bin lira çıktı haberlerini de görüyoruz. Yani insanlar ihtiyacı olduğu için mi ortalıkta, yoksa hakikaten bu bir sektör mü, onu da bilmiyorum. Ama gerçekten bindiğiniz anda bir toplu taşımaya, işte iskeleye vesaire gittiğinizde bir sürü insan muhtaç durumda. İçiniz parçalanıyor ki benim oturduğum semt de aynı şekilde çok sayıda insan geliyor dilenmek için. Bir şey de diyemiyorsunuz. Hani gencecik adamsın, git çalış, çünkü iş de yok. Artı yanındaki çocuğa hani işte zaten perişan vaziyetteydin, niye çocuk yaptın da denemiyor. Çünkü bir öfkeyle bıçağı da sokabilir falan. Gerçekten işler çığırından çıkmış vaziyette, altta kalanın canı çıkıyor. Bu olaylara yorum yapacak, müdahale edecek bir durum da söz konusu değil. İşte emniyeti de görüyorsunuz. Araba çarptı polis arabasına diye dayak yiyen 4 tane polis. Gerçekten bu süreç ne şekilde nereye evrilecek merakla işin içinde biz de savrulup yer alıyoruz.